Bas abi şuraya aynen kalsın.
Evet.
İstiyor.
Vay, çakmakla açtılar.
Evet. Çakmakla açıyorlar, şişeden şişeye de açıyorlar da ben beceremiyorum onu.
Ha.
Ne açıyor?
Şişeden şişeye böyle kapaklar tutup.
Ha, onu da aynı mantıkla yapıyor.
Ha? Aynı mantıkla ha.
Kapağı alttan takıyor.
Ve patlatıyorlar nasıl böyle?
Bir de dişli açanlar o tabii ağrı.
O tüm arıza.
Ha, adam tabii dişine güveniyordur, açar.
Evet.
Biz açmaya kalksak biz güvenmiyoruz, biz de kesin bir şey olur.
Kesin bir şey olacak, evet. Ama işte denemedim, denemeyi de düşünmüyorum zaten. Açacaklar varken.
Öyle işte.
Akıllı TV'de hep gösteriyorlar.
Evet.
Masanın kenarında, demirde.
Şimdi şöyle tanıtalım. Gel kameraman Cevat'cığım. Gel kardeşim. Gel kamera.
Kız akısı.
Şimdi ne oluyor beyler burada? Açın bakayım.
Rakı ikram. Bu ne oğlum, su mu?
Rakılar çıkıyor. Salih Kuzu rakıyı açıyor şu an. Limonata diyor. Salih Kuzu aç rakıyı kardeşim.
Oğlum kim hani bir iç hele, limonata mıymış bir iç.
Evet. Kameraman. Ben almadım abi bunu.
Kim ablan mı koydu?
He, benim aldıklarım şurada bak.
Oğlum bunda bir şey yok ki.
Soğuk. Gel kameraman kardeşim.
Gazlı sudur bu.
Takip et beni.
Limonata diyor, keyifle geliyor.
Su lan su.
Şerefsiz adamsın ya.
Şafak kardeşim şimdi attı şeyler üzere. Mangal patlıcanları. Onlar ne zaman pişecek Şafak?
Tamam oğlum.
Birazdan hazır abi.
Alt taraftakiler zaten hemen pişmek üzere.
Evet. Abi sizin isminiz?
Süleyman Kocagil abi.
Süleyman Kocagil.
Evet abi, 86'ların Kerim'in kayınbiraderi olurum.
Ha, kayınbirader.
Kerimen mi?
Evet. Siz de biber değil mi? Ona hastayım ben abi.
Ben abi benimki şey mangalı siz olun. Odun kömüründe yapın abi. Çabuk tutuşur, çabuk şeydir. Abi odun kömürüyle.
Başka ne kömürü var?
Meşe kömürü var.
Ha, odun kömürü.
Ha, odun kömürü.
Meşe.
Yani mangalın ana temeli odun kömürüdür yani.
Tamam abi, çok teşekkür ediyoruz.
Tamam. Yani aklınızda olsun.
Şu Osman oraya işemeye mi gidiyor?
Kameraman yeni mi?
Ne yapıyor? Bak bak şu kamera şuraya bir takip et bakayım şuraya kardeşim. Şuradan zoom yapabilirsin.
Hangisinden? Hangisinden?
Şu sağ sol zoom. Ha. Patlat. Ha, patlat, takip et bakayım. Ta orada kal, tamam. At bakayım canım benim. Niye kendine Müslümanlık yapıyorsun? Orada topla gelsin şurada meyve yesek olma, bırak üzerine.
At bir tane meze yapayım.
Terbiyesiz.
At bir tane yakalayayım Osman.
Ya tamam bırak, çekme onu, çekme onu. Tamam o bizden değil, çekme onu, bırak. Vazgeç.
Çekmedim.
Kameraya yazık. Devam et yavaşça. Kafayı çarpma. <laughs> Devam et şöyle yaktı. Hamdi'ye hemen Hamdi'ye zoomla abi. Oradan çekiyor Hamdi, evet. Evet, tebrik ederim. Dere var.
Yüzde gözüküyor.
Dereye atlayalım. <laughs> Ben tutuyorum.
Çalıyor o ya.
Sağ adımı at. Sağ adımı at. <laughs> Tamam, evet.
O aynı Charlie gibi. Sabah viskiye başlar, gece bir de bırakır cin gibi.
Oo, bir dakika. Şurada önemli bir nokta var.
Bir dakikada Charlie.
Şuraya doğru zoomluyorum abi şu an. Abi şöyle rakı bardağını çekiyoruz.
Olay bu.
Çay bardağında. Bak şöyle Salih'cimle beraber, Salih kuzuyla. Heh.
Hadi yarasın.
Salih Kuzu'nun acı sütü bu.
Senin bu. Sen dur. Dur.
İç bir iç bir tane de ben sana vereyim.
Bana bak, benim
Oh. Önce bir koklayacaksın.
Akciğerlere bir çekeceksin önce.
Bak bak tansiyonum bak nasıl yükseldi bak bak.
Oh yarasın koçuma.
<laughs>
Abartma, abartma. Bir de ısır bakayım oradan.
Oo.
Oh, bir de ben alayım.
Şey salata yapacağız ya.
Türkiye bizi seyrederse yandık.
Neyi karıştırıyorsunuz?
Faruk geldi. Kral Faruk.
Kral Faruk. Abidin Paşa, buyurun Paşa.
Abidin.
Abidin kızgın mısın? Ne yapıyorsun?
Hadi nasıl muhabirlik yapıyorsun sen ya? Hadi.
Hani bu bahçeniz lan ne yapıyorsunuz oğlum siz burada der gibi. Ne yapıyorsunuz? Kim çıkın lan buradan? Bura benim
Vallahi öyle bak sor.
Abidin'i bir akrep soktuydu.
Bir tane yeni şu benim haberim.
Ana kucağı.
Alttan gidenleri görmüyorum ki yukarıdan gidenler geçmiyor.
Amcayla size geleceğiz hocam.
Görmüyorum.
Hamdi istiyorsun. Ispanak böreğin hazır. Yok illaki bir şey hazırlayacağım diyor. Haber edin diyor.
Osman!
Buyur abi.
Nerede bizim büyük mangal? Senin
Benimki orada işte. Ayaklı benimki. Zübeyde de getiriyor bir tane.
Nerede Osman?
Seyir bakıyor.
Oğlum o küçücük lan, benim getirdiğim kocamandı, bir arabaya sığıyor.
O işte oğlum ya.
Ya bırak o değil.
Küçülmedi ya.
Salata denetleme.
Fotoğraflarla denetleniyor bir de.
Videoyla.
Oo, abo.
Öyle mi?
Çalışın kölen sağlalar.
Kabul et diye yazdım. Mecbursun kabul et.
Ben kimin falan sen
Sonra diyor sen kimsin, ben ortaokuldan değil, liseden. Liseden biraz deyince ondan sonra.
Deniz var mı yani?
Ama bir de bölümünüz aynı.
Ama burada Ersin falan, Salih hep aynı.
Bunlar falan gelemedi. Onların işi var. Özlem.
Sen çekiyorum.
Çok hatırladığım kişiler var. Hani unutmadığım.
Ama keşke o gün gelseydin yani. O gün yani o gün daha şey oldu. Daha canlı görelim.
Ama müzik de var.
Şu patlıcanlar pişti ya. Pişenleri şey koyalım.